Asaf nasılsın?
İyiyim.
İyisin.
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Pantolon.
Evet, pantolon mu giydin sen?
Pantolon değil.
Ömer Asaf.
Gömlek bu.
Gömlek değil, pantolon.
Gömlek yerde.
Gömlek dolabında.
Dolabında.
Evet, Ömer Asaf.
Giyelim mi bunu?
Giyebilirsin, evet, bekle birazdan, tamam mı? Ömer Asaf bak sana bir şey söyleyeceğim. Elindeki top nedir?
Yeşil.
Yeşil top ne topu?
Yeşil.
Yeşil top ne topu ama? Bowling topu.
Bolu topu.
Biz bowling oynayacağız değil mi?
Bolu koyacağım.
Bekle bekle dur. Oynamadan önce bir attın ama vuramadın. Bekle, bir şey söyleyeceğim.
Ver topu.
Arkadaşlarına bir şeyler söylemek ister misin?
Top söyleyeceğim.
Ne? Top mu söyleyeceksin?
Evet.
Arkadaşlarına bir merhaba de bakalım.
Yabaya.
Merhaba arkadaşlar de.
Yabaya.
Kameraya bak. Merhaba.
Yabaya.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Şimdi biz bowling oynayacağız.
Annem top yerde.
Top elinde, hangi renk o?
Yeşil.
Yeşil. Başlayalım mı bowling'e?
Başlayalım.
Hadi gel bakalım. Hadi at, başla. Olmadı. Bir daha. Vay, süpersin. <laughs> Hadi gel şu tarafa diz.
Hı?
Şu tarafa diz.
Hangisine?
Tam ortaya koy bakalım onları. Hı?
Ah.
Evet.
Böyle. Ah, aha bozuldu.
Bozulsun. Yaparız. Evet. Biraz farklı bir dizme şekli oldu ama olsun.
Aha, ah, aha bozuldu.
Bozulmaz. Hadi sen koy bakalım onları. Evet, onu da koy. Topunu al. Tekrar gel yapalım hadi.
Geç.
Bak topun orada. Hı.
Geldi.
Gel bakalım. Olmadı.
Ver.
Olsun, bir daha yaparız. Hadi bakalım. Bir.
İki.
Süpersin. Bir tane daha. Oo, süpersin.
Anneciğim sen de yap.
Sen yap hadi bir daha.
Neneciğim sen de yapmak istiyor musun? Annem bebesi sallasın.
Anneannem bebişi sallasın. Ben de senin videonu çekeyim, olur mu?
Olmaz, neden çeksin?
Nenen mi çeksin?
Evet.
<laughs>
Sizleri çok seviyorum.
Kanalıma abone olur musunuz?
Kanalıma abone olur musunuz?
Beni çok mutlu edersiniz.
Beni çok mutlu edersiniz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.